Beklediği başka bir şey var. O da ADA, yani Active Drive Assist, yani aktif sürüş destek sistemi. Yani Togg sahipleri önden çarpışmayı önleyici sistemler veya şeritten ayrılınca bir sesli uyarı değil. Şunu bekliyor benim de ifade ettiğim videomda. Öndeki arabayı takip etsin, adaptif cruise control ve şeritte kalsın, lane assist. Yani ben ellerimi bir süreliğine 5 saniye 10 saniye bıraktığım zaman yahut parmağımı şöyle direksiyona koyduğumda o yolda ben ona kaçta gitmesini söylüyorsam gitsin. Onunla ilgili güzel bir haber vereyim. Geliyor. Kullandım. Fabrikadaki bir Togg T10X'i kullandım. 4x4 versiyonuydu gerçi o ama 4x4'lerde de kullanılan, 4x2'lerde de kullanılan ADA, yani Active Drive Assistant sistemi aynı. Çok verimli çalışıyor. Bir onu söyleyeyim. İki, öndekiyle mesafenizi sağdaki koldan ileri geri ittirmek suretiyle yakınlaştır uzaklaştır yapabiliyorsunuz. Veya işte yakınlaştırda bırakıyorsunuz. O öyle devam ediyor. Şeridi algıladığı an ekranda kullanım kılavuzunda var galiba. İki yeşil çizgi çıkıyor o şeritleri temsilen ve araba hiç, mesela Fransızlarda var bu, Peugeot'da, Citroen'de var. Pinpoint etkisi deniyor. Yani şeridin içerisinde araba sola doğru gidiyor. Sol şeride yaklaşınca tak sağa kırıyor. Sağ şeride yaklaşınca tak sola kırıyor. Bu da midenizi bulandırır yani. Çok stabil bir şekilde şeridi takip ediyor. Çok kolay algılıyor. Çok kolay devreye alınabiliyor.